Erkek arkadaşından bir sürpriz her zaman güzeldir. Bu kadar aşktan yüzüm kızarıyor. Tatlı mutlu çiftlerimizle tanışın. Soldakiler Merve ve Ahmet. Bunlar da İlker ve Lale. Sevgililer Günü için geldiğiniz için teşekkürler. Buyurun aşk falı kurabiyeleri. Ne kadar şirin. Kurabiyeler benim için, fallar da senin için. Aa, bu kesinlikle ilişkimizle ilgili. Hatırlıyor musun? Bir keresinde Sevgililer Günü'nde... Şimdi size hikayeyi anlatacağım. Merve'ye en beklenmedik yerde sürpriz yapmaya karar verdim. Çift taraflı bandı tuvalet kağıdına yapıştıralım. Üzerine bolca sim serpelim. Tuvalet kağıdını hediye kutusuna koyalım. Renkli iple bağlayalım ve çiçeklerle süsleyelim. Tatlım, tuvalet kağıdımız bitti. Tatlım, kutuyu aç. Tamam, şu banyo sürprizine bir bakalım. Vay, şuna bakın. Erkek arkadaşımın harika bir espri anlayışı var. Ve şimdi bil bakalım kim? Ne harika bir hediye. Dokunma, ben kendim alırım. Ne fal ama. Seni çok seviyorum. Bana sürprizli bir tığ işi kitabı verdiğin zamanı hatırlıyor musun? Sevgilim çok mutlu olacak. Bir tableti ciltli bir deftere koyalım. Ana hatlarını çizelim. Falçatayla bir oyuk keselim. Tableti içine koyalım. Yeni başlayanlar için tığ işi yazan bir kitap kapağı çıktısı yapıştıralım. Bir kurdele ve fiyonkla süsleyelim. Olamaz. Seni kurtaracağım. Ah, çok acıyor. Bu birinin bir tablet için yaptığı en cesurca şeydi. Çak bir beşlik İlker.
Sen benim kahramanımsın. Bakalım bu fal kurabiyelerinde başka neler var? Aa, bu bana bir sevgililer gününde yaşadığımız komik bir zombi hikayesini hatırlattı. Hatırlıyor musun bebeğim? Bir zombi bana sırılsıklam aşık olmuştu ve bana kalbini vermeye karar verdi. Yumuşak plastikten dibine doğru daralan iki oval keselim. Parçaları saç düzleştiricisiyle birleştirelim. İçine kırmızı slime koyalım. Kırmızı ve mavi iki hortumun içine birer parça slime ekleyelim. Atar damarlar olarak iki hortumu kalbin yanlarına iliştirelim ve kenarları kapatalım. Koyu bir renkle damarları çizelim. Kenarlarını kırmızıya boyayalım. Bunun benim için olduğundan emin misin? Ne kadar cömertsin. Hiç gerek yoktu. Ve işte sevgilim. Bu da ne? Hemen birinin kalbini mi çaldın? Tam bir çapkınsın. Tatlım, o hayatta bile değil. Peki sana ne çıktı İlker? Aa bebeğim, şeker kavanozuyla olan anımızı hatırlıyor musun? Çok komikti. Sevgililer günü gelmek üzereydi ve sevgilime bir haftalık M and M vermiştim. Bir kavanoza parfüm şişesi koyalım. Sterilize edelim. M and M'leri koyalım. Grafon kağıdıyla kapatalım ve etrafına bir kurdele bağlayalım. Ah, en sevdiğim çikolata. Benim de sana bir sürprizim var. İşte bu benim gibi kokan bir yastık. Rica ederim. Çikolata neredeyse bitti. Ve işte sürpriz. Gerçek hediye. Parfüm. Ne kadar sevimli. Evet tatlım. Ne kadar şirin olduğunu hatırlıyor musun? Tabii ki. Tatlım, sana değerli bir dudak kremiyle sürpriz yaptığım zamanı hatırlıyor musun? Bomba gibiydi. Bebeğim, sevgililer günün kutlu olsun. Bomba gibisin. Bir dudak kremi kabını temizleyelim. Bir maket bıçağıyla ekstra parçaları çıkaralım. İçine altın bir bileklik koyalım. Ve üzerine bomba gibisin yazan kalın bir karta iliştirelim.
Ne güzel sürpriz. İçinde ne var? Pahalı bir bileklik. Bebeğim çok tatlı ve şaşırtıcı birisin. Ve bir tanesin. Bunu tüm Instagram'a anlatmak istiyorum. Harika bir hikayeydi. Sanırım bir kurabiye daha alacağım. Falda ne çıktı? Aa İlker, bir sürprizin ayağına düştüğü zaman hatırlıyor musun? Çok komikti. Kablosuz kulaklıkları bir kılıfa koyalım. Ve çift taraflı köpük bant kullanarak bir tuğlaya yapıştıralım. Tuğlanın etrafına bir kurdele bağlayalım. Tatlım, bu senin için. Tuğla mı? Neden? Ah, anlıyorum. Bu sadece kulaklıklar için bir paket. İlker, sen bir tanesin. Bu aşktan daha çok can yakıyor. Bakalım bizim falımızda ne çıkacak? Merve, geçen Sevgililer Günü'ndeki buketi hatırlıyor musun? Bir lollipopu ambalajından çıkaralım. Isıtılmış bir maket bıçağı kullanarak küçük bir plastik topun kulpunu keselim. Silikon tabancasının ısıtılmış ucuyla bir delik açalım. İçine küpe koyalım. Topu kapatalım. Konfeti koyalım. Deliğe plastik bir çubuk yapıştıralım. İki şeker yapalım. Şişlere marshmallowlar geçirelim. Ayrıca bir şişe de çikolata iliştirelim. Tatlı bir buket yapalım. Hediye ambalajına saralım ve etrafına bir kurdele bağlayalım. Tatlım, sevgililer günün kutlu olsun. Hmm, bu bukette çok fazla kalori var. Bu çok şirin. Kilo almamamı istiyorsun? Çok sevecensin. Hadi ama en azından bir tane şeker dene. Bayılacaksın, söz veriyorum. Bu da ne? Yeni küpeler. Aa, ne kadar tatlı ve harika bir sürpriz. Lale burada değilken size bir hikaye daha anlatacağım. Bir keresinde bana hediye olarak güzel kulaklıklar vermişti. Aslında pek de hediye sayılmaz. Sadece AirPod'larımı almış ve onları süslemiş. Erkeksi kablosuz kulaklıklarımı ojeyle kaplamış. Ve onlara sim serpmiş.
Ve tabii ki onları kalplerle de süslemiş. Ne de olsa sevgililer günüydü. Tabii ki de bu hediye beni çok mutlu etti. Neden etmesin ki? Onunla tartışmak çok tehlikeli. Ve bir keresinde Merve, Ahmet için özel bir pizza sipariş etti. Dünyanın en pahalı pizzası. Paraları rulo yapalım. Kenarlarından ataçla sabitleyelim. Paraları bir pizza kutusuna daire şeklinde yerleştirelim. Rulolardan kenarları yapalım. Para pizzasının üzerine bir sevgililer günü kartı ve kalpler koyalım. Afiyet olsun. Vay canına. Bunlar gerçekten harika malzemeler. Bu cömert hediye için teşekkürler tatlım. Sizinle çok eğlendik. Güzel anılar için teşekkürler. Bu küçük veda hediyemizi kabul edin. Kalın kartondan bir kalp keselim. Üzerine yapboz parçaları çizelim. Ve onları bir falçatayla keselim. Her parçayı pembeye boyayalım. Kalbi tekrar birleştirelim. Ve siyah boyayla bir yazı ekleyelim. Yapbozları bir kutuya koyalım. Renkli ip ve çiçeklerle süsleyelim. Bu çok şirin. Teşekkürler. İçinde ne olduğunu merak ediyoruz. Pembe yapbozlar. Ne kadar kreatif. Aşkımızı bir araya getirebiliriz. Ve bu arada Ahmet başka bir sevgililer günü sürprizi hazırladı. Çikolatayı mikrodalgada eritelim. Ayrılabilen bir plastik kalbin içine bir kat çikolata sürelim. Soğuması için buzdolabında bekletelim. Çikolata kalbi çıkaralım. Diğer yarısını da aynı şekilde hazırlayalım. Bir yüzüğü kilitli poşete koyalım. Ve kalıbın içine koyalım. Erimiş çikolatayla iki parçayı birleştirelim ve bir kutuya koyalım. Bu kurdele ve çiçeklerle süsleyelim. Kutuda ne var? Ne kadar ilginç. Aç hadi. Bu da ne? Tatlı bir kalp mi? Bu çok lezzetli ve romantik. Ama hepsi bu değil. Bir yüzük mü? Ciddi misin?
Tabii ki evet. Sevimli hediye fikirlerimizi sevdiniz mi? Öyleyse siz bu sevgililer gününde sevgilinize nasıl sürpriz yapacaksınız yorumlara yazın. Takıları şekerlere saklayarak mı? Kulaklıkları bir tuğlaya yapıştırarak mı? Yoksa simli bir tuvalet kağıdıyla mı? Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki çiftler için yeni fikirleri kaçırmazsınız.